Ben unutacağım. O geceyi de unutacağım. Öbür geceyi de unutacağım. Sabahları, akşamları, öğlenleri. Ben o Doruk'u unutacağım hepsini. Unutacağım. Görürsün. Hepsini unutacağım. Doruk'u da unutacağım, o geceyi de unutacağım.
Zeynep'ciğim sen artık...
Ben o adamı komple unutacağım.
Anladım canım. Ee, Ozancığım, Zeynep için parti bitti artık.
Kesinlikle.
Ben size bir araba ayarlayayım, tamam mı?
Daha neler?
Vallahi unutacağım. Herkese göstereceğim nasıl unutacağım.
Ben çok bir şey içmedim. Onu ben bırakacağım. Ellerim var.
Bana bak. Bu gece bu kadar yeter. Zeynep'le daha fazla ileri gitmiyorsun, tamam mı? Bu kadar yeter. Abartma.
Kıskandın mı?
Bak bu gece o gece değil. Çok ciddiyim.
Patron öyle diyorsa. Hadi sen daha fazla ortalığı dağıtmadan gidelim buradan.
Hadi canım.
Ama daha eğleniyorduk.
Canım ama babanlar da merak eder. Hem iki bin yirmi üçte daha çok eğleneceğiz, değil mi?
Ben bu geceyi hiç unutmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Kusacak mısın bir daha? Durayım ister misin?
Yok, yok da babam merak etmiştir. Telefonum nerede benim?
Benim telefonum, sakin ol.
Kim?
Geceyi mahvetmesine izin vermeyeceğim biri.
Gece çoktan mahvoldu.
Daha dur. Gece yeni başlıyor. İyi akşamlar.
Burası bizim ev değil ki.
Evet ama seni bu halde eve götürürsem o evde Üçüncü Dünya Savaşı çıkar.
Biliyorsun bizim ev.
Evet biliyorum.
İşte geldik. Hop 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 hop. Hop.
Kızlar uyuyor mu?
Herkes kendi hayatına döndü Zeynep. Herkes ait olduğu yerde. Sen bile.
Başım çok dönüyor Ozan.
Hey, o kadar içersen olacağı bu, bu cüsseye. Alkole gerçekten dayanıksızsın ve bunu inan benden iyi kimse bilemez.
Doruk da biliyor.
Mutlaka. Mutlaka. Gel önce sana bir kahve içirelim. Biraz yüzünü yıkayalım. Gel.
Dur, dur, dur. Banyo değil ki bura.
Ayakta duramıyorsun baksana. Sen biraz uzan, ben de sana bir kahve yapayım.
En son böyle her şey döndüğünde yanımda o vardı.
Evet hatırlıyorum.
Çok aptalım. Ne anlamlar yüklemiştim o gece. Ne çok inanmıştım.
Ben sana hepsini unutturacağım. Hiç merak etme.
Biraz hava mı alsam? Uzağa mı gitsen sen biraz?
Gel. Hiçbir yere gitmiyorum sen.
Dönüyor Ozan. Her şey dönüyor.
Dünya aşkım. Ay be Zeynep. Nereden nereye? Ağzımın içine düştüğüm günlerden dudaklarımız değdi diye ağzını yıkadığın günlere geldik demek. Demek o kadar tiksiniyorsun benden ha?
Vay be. Şu yattığın yatağın çarşaflarını değiştiriyordun be kızım. Benim pislettiğim yerleri temizliyordun, bulaşıklarımı yıkıyordun. Uyurken üstümü örtmeye çalışıyordun. Adını bile hatırlamıyordum senin. Ayşe, Fatma, Zeynep ne fark eder ki? Sıradandın. Basit. Kolay. Şimdi ne kadar zor oldu değil mi? Her şey çok farklı olabilirdi. Eğer kaçmasaydın, akışa bıraksaydık kendimizi. Bütün bu kaos daha yaşanmadan bitseydi. Belki şimdi adını bile hatırlamıyor olacaktım. Beni tanıdıktan sonra değişmiş ya duyguların. Değişmeseydi. Bana rağmen sevseydin beni. Belki senin sevginle iyileşecektim ben. Belki seve seve iyileştirecektin beni. Ama yok. Sen beni iyileştirmek istemedin. Kolaya kaçtın. Hasta mı? Ölsün. O herifi gördün. Ha bak dedim, burada daha iyisi varmış. Değil mi? Sen benim fişimi çektin Zeynep. Fişimi çektin. O yüzden bu gece bizi öldürmek zorundayım.
Ozan, bak Zeynep'i eve bırak demiştim. Arıyorum, ikinizin de telefonları kapalı. Mine'nin sana ne söylediğini biliyorum. Bak kız dut gibi sarhoştu. Eğer bir hata yapıyorsan, seni uyarmama rağmen yapıyorsan hayatının hatasını yaparsın.
Kıza hiçbir şey yapmadım. Tamam mı? Pislik bir herif olabilirim. Kafamı bozduğunda belki sadık da değilim. Tamam. Ama ben bana hayır diyen bir kadının üstüne gidecek kadar şerefsiz bir adam değilim. Ne yapıyorsun sen?
Seni öptükten sonra dudaklarını yıkadı.